Yepyeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Fanny ile, Fanny nereden çıktı ya? Oha, Fanny'yi görünce aklım gitti. Selena ile yılanlamayalı uzun zaman olmuştu. Selena ile sizlere yılanlayacağız arkadaşlar. Çok sevdiğim bir kahramandır. Bazen tutturamasam da abi stunları. Ama bayılıyorum kahramana. Ee, kendi hesabımda hem virüs hem de flash kostümü vardı. Fakat bu hesapta sadece virüs kostümü var. Biliyorsunuz virüs kostümü de alınmıyor. Yani ona göre ha, ayık olun. <laughs> Evet, güzel bir maç olması dileğiyle arkadaşlar. Video like atmayı, abone olmayı ve istediğiniz hero'yu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ya da herhangi güzel bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Bugün inşallah bu maçı da alacağız. İnşallah <laughs> sövmezsek, <laughs> krize sokmazlarsa bizi alacağız. Rakip öyle korkutucu değil. Nana, Masha, Lila, Moskov ve Minotaur var. Ee, Mystic Ligi'ndeyiz, görmüş olduğunuz gibi çerçevelerden anlaşılıyor. Abi her zaman söylüyorum bak. Şu oyunda Epic Ligi Mystic Ligi'nden çok çok daha iyi. Ee, Epic Ligi'ne takılı kalmış ee, ama Mystic Ligi oyuncusu olmayı hak eden bir dünya insan var. Fakat sola girdikleri için olamayanlar da var. Mystic Ligi'nde çok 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 güzel oyunlar var. E, oyuncular var. Fakat bunları e, böyle altı yüz yedi yüz puana geldikten sonra anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde Mystic'in altı leş aşağı down yani. Şimdi kardeş, siz ikiniz oraya. E bu ne saçma bir pik oldu. Paşa nereye? İler dönüyor. Dur bakayım, yirmi saniye. İyi, iki tane atarım ya, uğraşamayacağım. Kardeş hemen çok hızlı alırız biz seninle burayı. Tamam midim diyor. Tamam sen mid oyna, hadi gel. Şunu keseceksin. Öncelik bu bak. Öncelik bu. Ben kestim. Geçmiş olsun. Al onu. Al onu artık. Al onu artık. At intikamını artık. Ne varsa at işte bir şeyler. Şurayı alayım. Benim iki olmam gerekiyor. Acil. Süper. Kanka orada kimse yok.
Ready to experience the thrill of demonic transformation?
Çok güzel. İyi çaldın ama olsun. Bir tane şöyle şuraya bırakalım da arkadaşlardan gelirse eğer görüş alalım.
And face the fate.
Bir dakika, geliyor geliyor, dur dur. üç iki bir bışık. Puh. Yanlış hesaplamalar. Bak geldi. Tamam, sıkıntı yok, çık geri. Ben şuraya da bir görüş bırakıp topuklayacağım hemen.
I should dye my hair blue?
Geliyor bak, görüyorsun. Görüşü aldı.
Tamam, bir base atma zamanı geldi. Manasal problemler yaşıyoruz.
Thrill of demonic transformation.
Bizim mid de tuhaf. Mid'de kimse yok. Faşa var bir galiba. Abi bu varken yılanlamak biraz zor oluyor ya. Çok hareketlisin. Dur şuradan dört olayım. Öyle gideyim, hazır Feni yokken Feni dört olmuş. Kaldı güçte. Şöyle şuraya atayım da gelenler yesin onu.
Time for handsome guys.
Hem şu öndekine de vurur. Hop combo. Hadi bakayım. Işık. Işık yapamadım. Feni gel. Feni mavine gel. Feni geç mavine abi.
I'll give you a chance to join my club.
Şurada. Baba redine gidiyor. Gel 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 gel. Hop lan.
An ally has been slain.
Abi gidiyor red'e. Abi iki kill ne ya? Ona da iki kill vermeyeyim be. Hmm, çakallar buraya çekmiş, patlayacak. Yapma, duvara yapıştı o. Çok iyi. Hadi be. Dur şöyle. Ay! Balçıklar ya. Saf bastı, şeyden kaydı gitti. Kaç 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 kaç. Gömdüm ona bir tane. Hop, oha kaç tane saf var lan bu takımda.
Experience the thrill of demonic
Bir tane daha koydum onun kafasına. Lila sersemledi abi. Üf, çok heyecanlı maç. Babaannelerini stunlıyorum, H D izle. Hop bunu ben yiyeyim, sen git oradan. Hop babaannesini stunladım onu. Koş koş koş. Abo geri kaç. Kaç geri kaç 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 kaç. Kardeş koş koş. Koş babaannesini yakalım onun, koş. Aa kulede kaldım babanın. Çok. Senin ben şansını seveyim, şansını şansını. Tam kulenin içinde kalırken mi vurdun gerçekten o ultiyi? Babaannenin kemiğine tüküreyim. Yakışır mı lan delikanlıya he? Hüzünlendim şu an. Geliyorum, bekleyin. Babaannenizi stunlayacağım arkadaşlar. Babaanne stunlayıcısı online. Lan nereye attım onu ya?
Yedin onu oğlum. Ye onu. Ah be. Gel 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 gel, adam burayı ittiriyor, gel. Onu alamazsın. Geç oradan. Hop. Helal.
No one will escape me.
Şuradan gelen var mı? Yok. Devam. Mino buradaymış lan.
Little lady, of the
Lan. Lan Mino. Ya. Aa! Ne ara o çalının içine girdin? Sesi duydum ama. Dedim bir bakayım arkadan nana çıktı, o çıktı, bu çıktı.
Team destroyed a turret.
Oğlum ayrıca Lila bu kadar vuruyor muydu ya? Adamın altı kili var, şaka mı yapıyorsunuz? Şu adamı kimse gerçekten düşüremedi mi ya? İlla biz mi gerek arkadaş? Her yere biz Feni'yle yetişecek miyiz ya?
There are ugly demons in the abyss.
Ha gitti güzelim Feni.
There are also gorgeous elves like me.
Kardeş gel şunu sana keselim. Gel toplan. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Defy the abyss and face the fate
Gel abi.
Our turret has been destroyed.
Al bunu. Al bunu. Al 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 al.
Do you think
Abi şu yarasaya dikkat etmek lazım.
Our turret has been destroyed.
Hobbit'li buraya gel.
An ally has been slain.
<laughs> Gözünün önündeki minyonu çekti adam ya. Yine mi sen ya? Oha. Komboyu kes.
demonic
Our turret is under attack. An ally has been slain.
I don't my don't boş ver kanka, Lila çok vuruyor.
I love the feeling of tearing
I don't my don't bizi bozar.
The enemy has slain the turtle. Our turret has been destroyed.
Bu beni üzdü. Feni maviye git. Yedi bak onu. Görüşüm var abi.
a body
Aldık onun stun'ı, süper şeyi.
heart like the abyss.
Koydum kafasına hadi. Nice.
Die from stupidity.
Our turret is under attack.
Beni koş onların mavi abi.
Your team destroyed a turret.
The thrill of demonic
Request backup.
Abi takım sıkıntıya düştü. Takım.
An enemy.
Dur şu build'i bir tamamlayayım.
Our turret has been destroyed.
Ay anneni ya. Ulan.
You have been slain.
Arkadaş. Güzel koydu duvara. Tebrikler. İyi oynadı.
Enemy has been slain.
Dedim topuklamıştır şimdi. Risk almaz Selena'ya karşı. Adam riski aldı. Ağzımıza yüzümüze her yerimize vurdu.
Neyse sağlık olsun.
I'll give you a chance to join my fan club.
Alamazsın onu, kaç oradan, biter enerjin. Kaç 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 topukla. Moskova, Moskova geliyor, Moskova geliyor. Arkanızdan Moskova geliyor. Oo. Bak bak çakala bak, inatla oraya girip duruyor bak.
Lord resurrecting soon. An enemy has been slain.
Öst.
Shut down.
Abi ne kasmış be.
An enemy has been slain. This little lady is the
Adam harbi kasmış yalnız. Abi tek item ya. Moskova'da artık şey oldu ya. Geçen ben de aldım Moskova canlı yayında.
An ally has been slain.
Abi aldım kırmızı fantomu, çatır çutur.
Well played.
Gelen geçen eriyor böyle. Raptor Palace da var. Kim vuruyor lan oğlu orada? Kanka bence girmeyek ya. Kimse yok, geri çekil.
Initiate retreat.
Bak gelir o maşa falan geri, bir şey olur.
I only have time for handsome guys.
Şuraya bir tane atayım ben ya. Bakayım bir.
An enemy has been slain. Sure, there are awesome humans in the abyss, but there are also gorgeous elves like me.
Vurduğum yere sıçam. Bir dakika abi. Lan geliyor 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 geliyor.
Our turret is under attack.
Reis geri geldi.
Killing spree.
Ah be, cana bak.
Launch attack.
Tut tut tut. Kime tuttu? Hadi süpersin.
Slain. An ally has been slain.
Süpersiniz be.
Enemy.
Gelen var mıdır? Yok. Hop Moskova.
Team destroyed a turret.
Big problem Moskova, hadi bakayım.
Our turret has been destroyed.
Yedi abi onu. Beni toplan.
Request backup.
Beni toplan be kankam. Şunu kesseydik. Ah geldi adam bak, yapıştıracak. Yok abi. Sen de buna mı girdin gerçekten? Yani Moskova gelse şu an ikimizi de periştanı diyorum yani ama hadi bakalım, iyi aldık.
Has slain Lord.
Bir base lazım abi, bir base lazım.
Can escape me.
Support Selena'yız. beş asist var. Hii.
Lady is the will of the abyss.
Abi geliyorum oraya. Tekrar o yarasayı Wuhan'a göndereceğim. Bekleyin.
Has been slain.
Ups. Yeah. Höst be be babacım be. Höst be.
Three. Double kill.
Hop. Yarasa Wuhan'da kardeşim, hadi bakayım. Lina'nın kafasını oturtma challenge. Maşayı görüyorum kankam, sıkıntı yok. Face attı zaten bizimkiler. Onlar da atacak.
Your team
Ee, Nana geliyor. Sağ mı sol mu? Soldan geliyor. Sağdan geliyormuş. <laughs>
Come to the dark abyss, and I will lead you to victory.
Aa, çık oradan, çık oradan, çık oradan, çık oradan. Aa, şeyini bozdu, safını bozdu, şeyini, varışını bozdu.
Team destroyed a turret.
Hop. Yarasa kardeşim, sorry. Of.
This little lady of the abyss.
Ah be, gelmedi. Gelse çok güzel baitlemişti.
Launch attack. Unstoppable.
Adam iki saniyede yok oldu baba.
There are ugly demons in the abyss, but there are also gorgeous elves like me.
Hop yarasa kardeşim, ye bunu. Tüh be. Oğlum şu kızdırmayın Mino'yu.
Your team destroyed.
Oba hadi bakayım. Vur vur vur. Aman. Yarasa cici.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Mega kill.
Lan. Adam vuruyor, kule bende kalıyor baba. Nasıl oluyor bu iş? At be. Koydum stun al lordu. Kuleyi alın lan, giremiyorum. Maşa tek atar. Oh bitti be. Maşa var ya, bu ulti multi vursaydı öldürecekti. Gire girmek istemedim. Güzel, temiz maç. Az önceki, bir önceki maçtaki yani Zlon kaybından sonra yılan gibi geldi. İyi supportladık, güzeldi. Ee, Fanny kardeşimiz taşıdı abi. Şöyle herkese like atalım. Selena ile yılanlama yılı da bayağı olmuştu. kırk k hasar vermişiz. Güzel, takım savaş oranında yerinde abi, tam support gibi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.